Rafet Bey, nerede bu avukat? Bu adam bizi karşılamayacak mıydı? Bir arasanıza. Ne olmuş, nerede kalmış?
Arayayım. Alo, ha, Berkant Bey, biz adliyedeyiz Yücel Bey'le. Neredesiniz siz?
Berkant dedi, duydun mu?
Ben ne diyeyim şimdi, olur mu öyle şey ya?
Evet duydum. Ne var yani? İsim benzerliği olamaz mı? Bir tane mi Berkant diye bir avukat var yani?
Yok canım, olamaz. Sen şu anda anlamıyorsun. Evrenden sinyaller geliyor. Uranüs'ten sinyaller geliyor. Birazcık gönül gözünü açar mısın lütfen? Doğru işin üzerindeyiz.
Ya Allah'ını seversen Çisil, Uranüs'le benim gönül gözümün arasında nasıl bir ilişki olabilir? elli milyar ışık yılı mesafe var aramızda. Yani o kadar var yani.
Ne oldu, ne diyor?
Adliyede işi bitmemiş ki daha. Bakırköy'de.
Ne demek bu şimdi ya? Ya bu dava değil mi? Aptal mı herif?
İşte bir aksilik olmuş. Size çok özürlerini iletti.
Bu en iyi avukat demediniz mi? Al işte bak. Başımın belası da geliyor.
Ne oluyor Yücel Bey? Otelinizde başıma gelmeyen kalmadı. Şimdi burada. Adliye koridorunda mı döveceksiniz beni? He?
Sedat Bey lütfen, duruşma öncesi muhatap olmayın.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru. Buyurun.
Tanıdın mı? Sedat Korkmaz mı? Tanıdın mı?
Kadın kız o. Ne Sedat Korkmaz'ı?
Onun yanındaki be.
Yo çok sevimli. Tanıyamadım.
Ya gezi yazarı, aynı zamanda aşçı, aynı zamanda gurme, bir sürü televizyon programları falan var. Hiçbirini izlemedin mi?
Allah'ını seversen ben hiç gurme aşçı programı izleyen birine benziyor muyum? Baksana on yedi kiloyum ben. Benim kilom bile reşit olmadı daha. Böyle bir tane kilom var benim bak böyle.
Ha ben izliyorum, şişkoyum yani.
Hakkı Beyciğim.
Aa Fadime hoş geldin kızım. Aferin. Şirkette işler nasıl, meraktan öldüm ya.
Hakkı Beyciğim, sizin uşak Nil'i görevden aldı. Sadece duruşmalara gidecekmiş Nil.
E, manyak bu oğlan, manyak.
Ahu'yla da Demir arabuluculuk işi yapacakmış.
Hı-hı. Olmaz öyle şey.
E, bence de olmaz.
Allah'ım yarabbim, bu eve de tıkıldım kaldım, çıkamıyorum, kilitlendim ya.
Benden istediğiniz bir şey var mı?
Kızım bu iş böyle olmayacak ya. Benim olayları anında öğrenip bir şekilde müdahale etmem lazım. Ne yapsak acaba? Ha? Ha? Buldum. <laughs> Bak şimdi dinle beni. Mustafa'yı al, doğru şirkete gidin. Ben şirketin her yerine kamera yerleştireceğim.
Kamera mı?
Evet kamera. Buradan da bilgisayardan izleyeceğim.
Mutfakla banyoya da mı koyacaksınız?
Yok be kızım, yok be. Onların bulundukları ortamlarda. Anladın mı? Sen de Mustafa'ya yardımcı ol. Hadi koş bakayım.
Emredersiniz.
Hadi bakalım, aferin. <laughs> İyi düşündüm ben bunu. <laughs> İyi düşündüm.
Yücel Aslan, Sedat Korkmaz.
Ya Neco, Neco, Neco bu iş tam bizlik. İlk işimiz olacak.
Nereden biliyorsun ilk işimiz olacağını? Daha mevzu ne bilmiyoruz ki ya. Sen hemen neden böyle hevesleniyorsun? Ayrıca hakimin yanına girdiler. Verdi kararı, bitti iş.
Şimdi mübaşir bir çıksın. Ben öğreneceğim her şeyi.
Bana bak. Bizde öyle hareketler yok ha. Öyle mübaşir çıksın da ben böyle saçımı oynatayım falan ona. Nasıl yapacaksın da nasıl öğreneceksin? Bana adliye koridorlarında mübaşir dövdürtme. Benim elimi kana bulatma kadın.
Ya sen kıskandın mı beni ya? Allah Allah. Cübbeli kıskanç mısın sen? Cübbeli kıskanç. Telefonum çalıyor. Dur bir dur. Ee, sakın sesini çıkartma, Nil arıyor.
Tamam be, Allah Allah.
Ee, alo?
Çisil nereye kayboldun acaba sorabilir miyim?
Ee, ben şeye geldim.
Neye geldin?
Ee, ben şu anda ben faturalarımı yatırmaya geldim. Faturalarımı yatıracağım, hemen döneceğim, tamam mı?
Tamam şey, şişt bana bak, Neco yok değil mi yanında?
Yok be kızım. <laughs> Yani Neco'yla benim ne işim olur ki yani? Neco kim, ben kim değil mi? Yani o aylak arkadaşıyla aylaklık ediyordur. Ne yapacak yani?
Aylak ha? Yuh artık ya. Vallahi yuh sana artık ya.
Ee, alo, sesin bir gidip geldi. Ben şey yapacağım, döneceğim. Öpüyorum seni, öpüyorum. Ama ne yapayım?
Sen var ya nasıl bir insanmışsın ben şimdi tanıdım ha. Vallahi bil bravo. Nasılsın? Sakın saçını çıkartma, Demir arıyor. Alo kanka efendim.
Oğlum neredesin lan sen? Yine buharlaştın, yoksun ortada.
Ha şey oğlum ya. İşte şeye geldim, faturaları yatırmaya geldim oğlum.
Fatura mı? Oğlum senin ne faturan var ki yatıracaksın?
Salak mısın? Aynı şeyi ben söyledim.
Sus artık. Alo ne faturam olacak oğlum benim? Ne alakası var? Ben Fadime abla bana git dedi, faturaları yatır dedi. Ben de faturaları yatırıyorum kankacığım.
Oğlum sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Kime baba? Çisil'lesin sen değil mi?
<laughs> Yani bazen vallahi saçmalıyorsun ha. Oğlum benim çisille ne işim olur? Ben oğlum bakkala ekmek almaya çıksam ben sabah çisil gibi elli tanesi alır da gelirim ha. Vallahi billahi hiçbir şey sürmem arasına direkt koyar yerim yani.
Öyle mi? İyi, hemen buraya gel. Çisil'e de selam söyle. Hıyar.
Bravo. Benim Çisil'le ne işim olur? Benim Çisil daha ilk zamanlarda, ilk günlerimizde, ilk böyle yakınlaşmalarımızda çok güzel söyledin. Kalbimi çok kırdın.
Ya ama...
Kafama atmasaydım daha iyi olurdu. Tamir ettirmek daha pahalıya geldi.
Hmm. Tamir mi ettirdin?
Hediye sonuçta. Günah yani. Ama tam da tamir olmadı ha. Böyle görüntü donuyor. Annemi ararken sesi gidiyor falan. Yine de teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok. Neticede ben bozdum telefonu. Yani yenisini almam gerekiyordu. Hepsi bu kadar.
Hayır o kadar değil Demir. Ya gel konuşalım işte. İkimiz yalnızız da şurada. Nedir senin benimle derdin? Hayır, ne yapmaya çalışıyorsun? Ben ne yapıyorum ki sana?
Senin duruşman falan yok mu?
Yok Demir. Çünkü benim işim duruşmaya gitmek değil. Arabulucuyum ben biliyorsun.
Yani neticede avukatsın. Git adliyeye, koridorlarda dolaş, kendini hatırlat. İşte dava gelir belki.
Demir bırakır mısın şunu ya? Ne yapıyorsun? Ya sen niye böyle yapıyorsun? Gel geç karşıma bak yüzüme bak. Açık açık söyle. Nedir benimle derdin?
Yok benim derdim falan ya. Ya bir şey soracağım. Asıl senin derdin ne? Ha? Ben Berkant'tan uzak dur dedikçe adamın içine düşüyorsun.
Terbiyesizlik yapma Demir. Sözlerini bil de konuş. Ne biçim konuşuyorsun sen benimle ya? Ya sen kendin yani barlarda içip içip sonra da Ahu'nun evinde sızıyorsun. Bir de bana hesap mı soruyorsun?
Ben kimsenin evinde sızmadım.
Ya yapma Allah aşkına. Neredeydin peki?
<laughs> Çok mu merak ediyorsun?
Evet.
Cehennemin dibindeydim.
Ya Demir dur gitme bir yere. Otur şuraya bir adam gibi konuşalım. Bak birlikte çalışıyoruz. Aynı odadayız, aynı masadayız. Lütfen gel bir konuşalım, derdimizi çözelim. Lütfen otur şuraya.
Oturayım değil mi?
Evet otur.
Kafamı açıyorsun Nil. Anlamıyor musun ya? Kafamı açıyorsun. Oturmak istemiyorum seninle aynı odada artık.
Sıkıldım vallahi ben ha. Düğmesi yok, cebi yok. Bir anlamı mı var sanki bunun?
Rezil olduk hakime.
Biz bir dahaki duruşma için başka bir avukat ayarlayalım isterseniz.
Ayarlanma mümkünse bu sefer duruşmaya gelen bir avukat olsun.
Tabii. <laughs> Terbiyesiz. Hakimden fırça yiyince nasıl yüzü gözü kıpkırmızı oldu?
Rezil oldular Sedat Bey. Mahkemeye çıkacakları hiçbir şey yok ki. Belki tazminatı.
Ee, mer- merhaba, merhaba Sedat Bey.
Sedat Bey. Merhabalar ya, evde yengeniz sizin programlarınızı izletmekten bana maç falan yalan oldu artık yani. Öyle mi?
Ben sizi çok seviyorum. Bir fotoğraf çektirebilir miyim?
Elbette. Yavrum bir çek bakayım bizi.
Çek bakalım yavrum.
Hemen, hemen.
Şöyle bütün programlarınızı izliyorum ben, biliyor musunuz?
Çok teşekkür ederim.
Peynir diyeyim bari de bir gıdasal bir şey olsun.
Peynir.
Teşekkürler. Yani çok şaşırdım biliyor musunuz sizi böyle adliyede falan görünce?
Sormayın çocuklar ya. Ben ki yıllardır otel tanıtırım. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Otelde beni zehirlediler.
Rezalet.
Ya.
Hem de size.
Hem de beni.
Evet.
Bir de üstüne üstlük bütün bunları yazıyorum diye otelin sahibi kalktı beni tehdit etti. Oy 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 oy.
Kim bu densiz? Hı?
Hiç sormayın, şu otel sahibi Yücel Bey mi de bir varmış ya. Nerede o? Bak kaçtı gitti değil mi? Gitti. İşte o. Aman diyeyim çocuklar, dikkat edin. Bakın beni zehirledi. Sizi kesin öldürür. Sakın öyle yerlere gitmeyin. Sakın reklamlara falan inanmayın.
Biz nasıl gidelim otele? Bir kuruşumuz yok bizim.
Aman aman diyeyim, aman diyeyim.
Çok memnun olduk ya vallahi.
Olsun. Bütün programlarınızı izleyeceğim devamını falan.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Her şeyini.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Yok, iyi
Buyurun.
Güle güle.
günler, iyi günler.
Biz internetten falan birazcık daha araştırma yapalım. Ovu mu?
Olur olur tabii. Hadi gidelim o zaman da bir şeyler tadalım.
Tamam.